Bu akşam aramızda önemli bir misafirimiz var. Özellikle O Ses Türkiye için çok önemli bir isim. Alkışlarınızla geçen senenin O Ses Türkiye şampiyonu Mustafa Bozkurt geliyor. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, herkes tabii ki merak ediyor. O Ses Türkiye'den sonra single çıkaracaktın, albüm çıkaracaktın. Bununla ilgili son durumumuz ne öğrenmek istiyoruz.
Ee, albüm bitmek üzere.
Evet.
İnşallah ayın sonuna doğru çıkaracağız. Oradan bir şarkı seçtik.
Evet, bizim için bir şarkı söyleyecek yeni albümünden.
Bu da bu da kendi şarkım. Naçizane. Sözü müziği bana ait.
Evet. Öyle mi? Süper. Peki O Ses Türkiye'yi seyrediyor musun?
Tabii ki.
Yeni jürimizi nasıl buldun?
Ee, yeni jüriye e, bu, bunu söylemişken Gökhan abi bir dakika.
<laughs>
Hep içimdeydi yani böyle bir şey.
Eyvallah.
Ee, gerçekten çok güzel. Yani e, burası bizim evimiz. Hiçbir zaman kötü olmaz tabii ki. E, gitgide daha da e, güzel olacak inşallah. Ebru Hanım siz de hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk.
İsterseniz şarkıdan sonra söyleyeceklerimiz.
Tabii tabii. Evet, heyecanla şarkını bekliyoruz.
Evet.
Sahne senin.
Tamam.
Derdimi anlatacak kelimeler kayıp. Kafası bozuk bir gece yine yalnızım. Gece huzursuz geceden de bahtsızım. Aksi bir adamın öfkesi var üzerimde. Of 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 yalnızım diye. Yeni yeni başladı kısacık sevdalar. Yeni yeni başladı yalancı fırtınalar. Kokmayan güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var. Yeni yeni başladı kısacık sevdalar. Yeni yeni başladı yalancı fırtınalar. Kokmayan Güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var. İsyan şarkıları yazdım eski günlere. Sessiz sessiz söylüyorum kendi kendime. Boğazıma düğümlenen düşlerimle. Bugün de sabahı bekliyorum penceremde. Of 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 yalnızım diye. Yeni yeni başladı kısacık sevdalar. Yeni yeni başladı yalancı fırtınalar. Kokmayan güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var. Yeni yeni başladı kısacık sevdalar. Yeni yeni başladı yalancı fırtınalar. Kokmayan güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var. Yalnızım diye vay, yanmışım diye vay vay vay. Yeni yeni başladı kısacık sevdalar. Yeni yeni başladı yalancı fırtınalar. Kokmayan güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var. Kokmayan güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var. Kokmayan güllerin mevsiminde yalnız geldim yalnız gidesim var.
Tabii ki bu arada geçen yılın şampiyonu sevgili dostumuz Mustafa Sandal'a çok büyük bir alkış buradan.
Evet.
Kendisi Mustafa'yı seçti. E, finale kadar taşıdı ve şampiyon olmasında da çok emeği var. Bir kez daha onu da tebrik ediyoruz. Mustafa, bundan sonra neler olacak? Bize onu anlat.
Bundan sonra e, dediğim gibi albüm çıkacak. Yılbaşından önce inşallah yani yetiştirebilirsek, çünkü bayağı bir e, zahmetli biliyorsunuz bu iş.
İnşallah, inşallah.
E, çıkarabilirsek işte bu klibi de ben bu parçaya çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum halkın beğenisine göre. Devam edeceğiz yolumuza Acun abi. Ee, vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Estağfurullah. Yani e, sonuçta senin yeteneğin ve sen dişinle tırnağınla buralara geldin. İnşallah daha da ilerilere gideceksin.
İnşallah.
Evet, Mustafa Bozkurt için büyük bir alkış rica ediyorum. Yine bekliyoruz. Yine bekliyoruz.
İnşallah.
Albümdeki şarkılarla finalde yine bekliyoruz. Bizi yalnız bırakma.
İnşallah abiciğim.
Yolun açık olsun kardeşim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Çok sağ olun.